Minik fare. Zıpır, 4 kişilik bir fare ailesinin en küçük üyesiydi. Bir ablası vardı ve Zıpır'ı çok severdi. Belki de küçük olduğu içindi. Neyse, küçük dememe bakmayın. Aslında Zıpır okul çağında kocaman bir çocuktu. O gün kahvaltıdan sonra okula gitmek üzere ablası ile birlikte kapıdan çıktılar. Yol boyunca nefis kokulu çiçeklerin arasında ilerlediler. Zıpır bu güzel çiçeklerden öğretmenine de götürmek istedi. Her renkten birer tane kopartarak bir buket yaptı. Okula geldiklerinde henüz zil çalmamıştı. Zıpır birkaç arkadaşının okula gelmiş olduğunu gördü. Onların da ellerinde çiçekler vardı. Baharın geldiği nasıl da belli oluyordu. Çocuklar Zıpır'ın çiçeklerini görünce çok çok beğendiler. Öğretmenlerinin de kesinlikle beğeneceğini düşündüler ve söylediler. Ders zili çaldı. Tüm çocuklar okul bahçesinde düzgün bir şekilde sıralandılar. Öğrenci andını okudular ve sıra ile sınıflarına gitmeye başladılar. Zıpır'ın sınıfındaki herkesin elinde bir çiçek buketi vardı. Sınıfa girerken rengarenk görünüyorlardı. Herkes çiçeğini sırasının altına sakladı. İlk ders için hazırlanıp öğretmenlerini beklemeye başladılar. O arada bir arkadaşları ayağa kalkıp bir duyuru yapmak istedi. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşımız Fıstık dün akşamüstü eve giderken bir kaza geçirmiş ve şu anda hastanede yatıyormuş, dedi. O sırada öğretmen girdi ve konuşulanları duydu. Öğretmenleri çok üzüldü. Çocuklar, biliyorsunuz Fıstık'ın ailesinin maddi durumu iyi değil. Hastane masraflarına katkıda bulunmak için para toplamaya ne dersiniz diye sordu. Öğrenciler evet, evet diye bağırdı herkes. Elinde olanı veya birazını öğretmenin masasına koymaya başladı. 1, 2, 3, 5, 10, 15 derken masanın üzerinde epey para birikti. Evet çocuklar, inanın ben yalnız başıma bu kadar veremezdim. Bir araya gelince çok paramız oldu.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye boşuna söylememiş atalarımız," dedi. Zıpır parmak kaldırıp öğretmeninden izin alarak yanına gitti. Giderken çiçek buketini de unutmadı tabii. "Öğretmenim, çok düşüncelisiniz. Sizin gibi bir öğretmenimiz olduğu için çok şanslıyız," diyerek çiçek buketini öğretmenine uzattı. Sonra "Haydi arkadaşlar, bir elin nesi var, iki elin sesi var," dedi. Bütün öğrenciler çiçek buketlerini öğretmenlerine götürdüler.